Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam ediyor.
Avrupa ülkeleri arasında en çok yüksek bina Türkiye'de. Türkiye 141 binayla Avrupa'da en fazla gökdelene sahip ülke oldu. Türkiye'de gökdelenleri ve konut sektörünü konuşacağız bugün. Konuğumuz Cushman & Wakefield Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Sur. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bu sizin araştırmanız zaten, sizin firmanın araştırması ve bugün bazı gazetelere de haber oldu.
Evet.
Türkiye'de neden bu kadar çok yüksek bina var? Oradan başlayalım.
Aslında teknolojik gelişmeler yaşandıkça, özellikle meteorolojide yaşanan gelişmeler, yapı kimyasallarında yapılan yenilikler ve gelişmeler, teknolojileri de, yapım şekillerini, yapım teknolojilerini de bir anlamda yeniden yönlendiriyor ve dünyada yükselen trend. Tabii burada biraz göreceli kavramlar da var. Ne gökdelendir ne değildir. Eğer metreler bazında bakarsak artık 100 metre ila 200 metre arasındaki bir yapı orta boyutlu bir gökdelen diye nitelendirilebilir. Ama 250-300 metre ve üstü süper gökdelenler diye isimlendirmek mümkün. Türkiye'de yapılan gökdelenlerin, yüksek yapıların daha doğrusu önemli bir kısmı İstanbul'da. İstanbul nüfusunun yoğunluğuna karşın yaklaşık 15 milyonu bulan nüfusu, hatta çevre illerden yakın çevresinden etkileşimle 20 milyona hitap eden bir kent olmasına karşın Türkiye'nin en küçük vilayetlerinden bir tanesi. 5500 kilometre kare. Dolayısıyla İstanbul arazi kıymetli ve zor bulunan bir unsur. Dolayısıyla İstanbul'un kent merkezinde özellikle yüksek yapılara doğru bir temayül var. Ama şimdi siz gökdelen ve yüksek yapı deyince beni hafızam 50 sene öncesine götürdü. Çocuktum, küçüktüm. Babam beni Ankara'ya götürmüştü ve Kızılay'da Emekli Sandığı'nın binasını herkes bilir. Türkiye'nin Cumhuriyet döneminde yaptığı sembol binalardan bir tanesi ve çok uzun yıllar Türkiye'nin ilk ve tek gökdeleni olarak anıldı. Boyu 100 metreden daha az bir bina. Ve çocukken gidip o binayı böyle dakikalarca seyrettiğimi, yüksekliğine bakarak böyle hayranlıkla baktım bilirim. Ama şimdi gelişen zaman ve teknoloji içinde o yapı son derece mütevazi bir yapı olarak kaldı. Hala şık bir bina ama yükseklik açısından şimdiki zamanın yüksek yapılarıyla, gökdelenlerle yarışması mümkün değil. Türkiye'de evet çok sayıda yüksek yapı olmakla beraber aslında süper gökdelenler klasmanına girecek bir yapısı yok. Bu anlamda Türkiye biraz daha mütevazi gidiyor. Halen en yüksek bina 50-60 katlar mertebesinde. Bodrum katlarıyla beraber en fazla 60 katlı binası var Türkiye'nin. Yer üstünde 52 katı var. Ama süper gökdelenler deyince 70-80 hatta 100 ya da Dubai örneğinde olduğu gibi 170 katları falan konuşmak söz konusu. Biraz zaman ve gelişen teknoloji, biraz arazi şartları, biraz ekonomik genişleme, biraz kentlerin markalaşma adına teknolojiyle rekabet etme ve uluslararası yatırımcıyı çekerek cezbetme adına yaptıkları yatırımlar bunlar. Öyle değerlendiriyorum.
Ben de tam onu soracaktım. Yani bu trend tam olarak ne zaman başladı? Türkiye'nin hızlı büyümeye başladığı zamanlar mı? Hani Türkiye'nin büyümesiyle ne kadarlık paralellik gösteriyor şirketlerin büyümesiyle?
Evet.
Ve biraz da hani bir ülke için biz büyüyüzü gösteren bir niteliktedir.
Gelişmişliğin simgesi gibi algılanıyor ama tam da öyle midir? Bugün gökdelenlerin en yoğun olduğu bölgelere baktığınızda dünyanın en gelişmiş teknoloji açısından, ekonomi açısından, sanayi açısından en gelişmiş ülkeleri değil. İşte en yüksek bina şimdilerde Dubai'de. Ama Dubai'nin her ne kadar hızlı kalkınsa da, kentleşse de teknolojik açıdan, bilimsel açıdan, ekonomi açısından dünyanın en gelişmiş kenti olmadığı kesin. Onun öncesinde Taipei 501 binası vardı Tayvan'da. Yine Tayvan için de benzer şeyleri söylemek mümkün değil. Onun bir öncesinde Kuala Lumpur'da Petronas Kuleleri vardı Malezya'da. Bunlar da Tayvan'da, Malezya'da gelişmekte olan ülkeler. Önemli mesafeler kat ettiler ama hala dünyanın ekonomisini belirleyen bir güce ya da teknolojiyi geliştirip bir anlamda önderlik eden, bütün dünya ülkelerine önderlik eden bir konumları da yok. Dolayısıyla yüksek gökdelenler sadece gelişmişliğin sembolüdür dersek yanlış olur. Ama bir ilgi, bir heyecan uyandırdığı, biraz gelişmişliğin sembolü olarak lanse edilmek istendiği de bir kesin. Bunu da altını çizmek lazım. Hong Kong'da çok fazla gökdelen var ama orayı anlamak mümkün. Arazi çok az, İstanbul'dan da az, nüfus yoğun. Dolayısıyla yani neredeyse ayak basacak yer yok. Dolayısıyla ancak kentler dikine doğru gelişme yönünü gösteriyor. Ki Hong Kong'da bunlardan bir tanesi. Yine Seul öyle. Güney Kore küçük bir ülke. Topu topu 90 bin, 98 bin kilometre kare ama 50 milyondan fazla nüfus yaşıyor bu kadar küçük bir alanda. Dolayısıyla Seul'de de yine yüksek yapılara rastlıyoruz. Yani biraz yoğunluk, nüfus, gelişmişlik sembolü olma arzusu, isteği ama buna bağlı olarak da çokça arazi azlığı bunu tetikliyor. Türkiye'deki gökdelenlerin de büyük bölümü zaten İstanbul'da. 142 gökdelenin %80'i neredeyse İstanbul'da.
Evet, tam olarak 127 tanesi İstanbul'da.
Evet.
Bir de tabii gökdelenlerle ilgili bazı ekonomistler şunu der. Hani biraz da krizlerin habercisidir.
Gökdelenler arttığında veya işte kat sayısı yükseldiğinde arkasından da finansal krizler gelir diye bazı analizler vardır. Siz ne dersiniz? Bu durumu sağlıklı buluyor musunuz Türkiye'de?
Ben demin de dediğim gibi yani Türkiye'deki gökdelenleri gerçek süper gökdelenler ligine pek koyamıyorum. Yani bizdeki binalar mütevazi orta boyutlu gökdelenler ya da yüksek yapılar olarak isimlendirilebilir. Türkiye'nin düşünün ki en yüksek binası hala 230-240 metreler civarında ki Avrupa'nın en yükseği değil, dünyanın hiç en yükseği değil.
Peki sayısı fazla. Hani o açıdan baktığınızda.
Sayısı olarak düşündüğümüzde Şangay çok daha fazla. Belki 3000'in üzerinde kent olarak. Bir de tabii burada gökdelenlerin sınıflandırılması da önemli. Geçmişte mesela 12 kat ve üstü gökdelen diye isimlendiriliyordu. Şimdi 100 metre ve üstü kriter olarak alınıyor. Ama zaman geliştikçe, dünya nüfusu arttıkça, kentleşme olgusu ilerledikçe, dünyada kentleşme oranı yükseldikçe muhtemelen biz bugünün 40-50 katlı binalarını çok mütevazi binalar olarak göreceğiz. Tıpkı benim çocukluğumda Ankara Kızılay Meydanı'ndaki emekli sandığım binasını düşünmem gibi. Belki de yarının gökdelenleri 200 kat ve üstü falan olacak. Böyle isimlendirilecek. Gökdelenler krizin habercisi midir? Bunu doğrudan söylemek mümkün değil. Şöyle bir algı varsa gökdelenler yoğun inşaat yatırımlarının olduğu dönemler, yoğun inşaat yatırımları ve ilginin fazla oluşu gökdelen yapımını özendiriyor. Bu aynı zamanda bir köpük tehdidi içeriyor. Dolayısıyla köpük olan yerde ekonomik kriz olur gibi bir mantıksal bakış varsa ben bunu Türkiye için çok göremiyorum, öyle söyleyeyim.
Şu anda Türkiye'de 59 tane yeni gökdelenin inşaatı varmış, devam ediyormuş.
Başka faktörlere bağlı çünkü. Hı hı.
Peki Avrupa'da nasıl durum?
İlk gördüğüm zaman sene 1981'di Londra'yı. Londra geçtiğimiz 4-5 sene öncesine kadar neredeyse hiçbir yeni yapıyla karşı karşıya kalmadı. Son 10 sene öncesine kadar. Yani bir 20 sene boyunca şehir olduğu gibi muhafaza edildi. Yeni bir yüksek bina neredeyse yapılmadı ama gördüğüm kadarıyla son 10 senede çok ciddi bir gökdelen yapımı orada da başladı. Hatta Avrupa'nın en yüksek binası şu anda bildiğim kadarıyla Londra'da. Shard. Yani cam parçası, cam kırığı gibi Katarlıların yaptığı bina 70 kattan fazla. Moskova'da yine yüksek bir yapı söz konusu. Avrupa'nın en büyüğü olma iddiasıyla. Ülkelerin kendi arasında böyle bir enteresan yarışı var ama Türkiye bu yarışa çok da ayak uydurmadı. Özellikle İstanbul'da deprem gerçeği ve İstanbul'un özeline ya da merkezi ve yerel yönetimlerin tavrına bağlı olarak belli kat sınırlamaları kondu ve İstanbul'da siz bundan sonra o kat mania hatları, kat sınırlamaları devam ettiği müddetçe zaten 50 katın ya da 60 katın üzerine çok da fazla bir şey inşa edemezsiniz.
Peki daha çok herhalde ofis talebiyle yapılıyordur muhtemelen.
Ofis talebi çoğunlukla, evet. Evet. Ya da şehrin meskun mahallelerinde rezidans maksadıyla yapılanlar da var. Ama zaten şimdiki projelerde bildiğiniz üzere genelde karma kullanım Kavramı önde olduğu için eğer tek binaysa aynı binanın içinde otel, rezidans, ofis üçünü bir arada çözen unsur şeyler de var, projeler de var.
Evet. Doğru konumlanıyor mu peki İstanbul'da gökdelenler? Yani genelde mesela Avrupa'da merkezlerde hani bir bölgededir. İş merkezi oradadır. Hani düzenleme ona göre yapılır. Bizde biraz tabii bu Levent Maslak hattı öne çıkıyor.
Öyle.
Karşıda da başladı.
Öyle.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğru konumlanıyor mu? Artı bir de ulaşım, altyapı olarak baktığınızda yeterli buluyor musunuz bunları?
Altyapı konusu tabii çok can alıcı bir konu ve tam altını çizdiniz. Sadece mesele yüksek yapı yapmak, teknolojiyle yarışmak, ben yapabiliyorum ve dünyaya işte mesajımı verebiliyorum, rekabetçiyim, ekonomim güçleniyor. Bunları söylemek güzel ama bunu yaparken ulaşım, ulaşım master planı, altyapı, planlama, oraya yaşayacak nüfus yoğunluğu, bunlar çok önemli şeyler. Sizin yaptığınız planlarda hektar başına yaşayacak insan sayısı 175 kişi ise, 250 kişi ise, her neyse belli bir rakamı öngörerek oraya sosyal donatı, yeşil alan, altyapı, yol, yol genişliği planladıysanız günün sonunda kottan kazanımlarla, farklı bir takım uygulamalarla, emsal değişiklikleriyle o 175-200 kişinin yaşayacağı hektar başına, yani 10 dönüm, 10 bin metrekarelik alanda bu kadar insanın yaşayacağı yerde 2 kat, 3 kat daha fazla insan ya da yaşamaya ya da çalışmaya başlarsa alın size işte bir nüfus yoğunluğu ve buna bağlı olarak bir altyapı yetmezliği ve ulaşım sıkıntısı.
Biz Maslak'ta yürüyecek kaldırım bulamıyoruz mesela.
Maalesef bu Türkiye'nin genel hastalığı, rahatsızlığı. Kentsel planlama eksikliğimiz var. Kentsel planlamayı yapsak bile uygulama eksikliğimiz çok. Zaman içinde bu bir öz eleştiri. Zaman içinde yapılmış planları değiştirme ya da bir şekilde esnetme konusunda üzerimize yok. Türkiye'de bunun tek istisnası diyeceğim kent Kayseri. 1950'lerin sonunda 60'ların başında zamanın rahmetli belediye başkanlarından bir tanesi Osman Başkan plan yapıyor. Bütün Kayseri belediye başkanları hangi partiden, nereden gelirlerse gelsinler bu plana sadık kalıyorlar. Ve bugün 1 milyonluk nüfusta neredeyse gecekondu yok denecek kadar az. Son derece geniş yollar, bulvarlar, parklar, yeşil alanlar, yaşam kalitesi gayet güzel.
Evet.
Yani planı yapmak ama yapmak kadar uygulamak, arkasında durmak en önemli şey. Bunu İstanbul için söyleyebilir miyiz? Çok zor.
Bir de İstanbul için silüet tartışmaları da var.
Evet.
Yani ne kadar uygun sizce bu gökdelenler İstanbul'un silüetine?
Eğer yeniden bir karar verilecek olsaydı Levent Büyükdere aksını gökdelenler bölgesi olarak seçer miydik? Ya da Dolmabahçe'nin hemen arkasına bir takım böyle yüksek yapıları koyar mıydık, yerleştirir miydik? Tartışılır. Siz bana az önce Avrupa'da buna benzer gökdelenleşme hareketi var mı diye sordunuz. Yine aynı seneydi, 1981'de ilk defa Paris'i görmüştüm. Montparnasse binası vardı. Tam tarihi dokunun yanı başında 52 katlı simsiyah kapkara bina. Ve onu Fransızlar bir hata olarak gördüler. Bir daha asla o tarihi dokunun, gerçek klasik Paris'in, Şanzelize'nin, Arc de Triomphe'un, Concorde Meydanı'nın, Louvre'un olduğu bölgeye bir daha asla yüksek bina yapmadılar. Onu bir hata olarak kabul ettiler. O binanın söküleceği, yıkılacağı, faydalı ömrünü tamamlayacağı günü belki bekliyorlar. Sonra bir başka bölge seçildi, La Défense diye. Ve bunu kentin klasik Paris'in merkezinden bir 6-7 kilometre ötede orayı bir merkezi iş alanı olarak tanımladılar. Ve Paris'te artık ne yapılıyorsa yüksek bina adına, ki orada da Avrupa'nın en yükseği olma adına iddialı bir takım projeler var. Son MIPIM fuarını, Cannes'daki MIPIM fuarında Paris standında görmüştük. Birbirinden iddialı projeler. Aynı zamanda sürdürülebilirlik yönünden de iddiası olan projeler. Ve ne yapılırsa yüksek bina adına o bölgede yapılıyor. Onun dışında hiçbir yerde hiçbir şey yok. Ama İstanbul geneline baktığınızda İstanbul doğu batı aksında büyüyen bir kent konumundan ötürü. İşte Karadeniz, işte orman alanları, su toplama havzaları, kentin kendisi, güneyde Marmara, böyle baktığınızda İstanbul doğudan batıya giden bir ucundan bir ucuna 100 kilometre, 120 kilometrelik bir şehir. Bu şehrin her tarafında rastgele gökdelenleşme, ilgili ya da ilgisiz, bana çok açıkçası anlamlı gelmiyor. Yani doğal topografik dokunun ve oradaki yapılaşmanın içinde sipsivri bir şeyin çıkıp delip gitmesi silüeti ne kadar anlamlı? Bana çok anlamlı gelmiyor. Bu benim kişisel bakışım. Yani İstanbul'da gökdelenlerin yeri doğru mudur? Doğru şekilde konumlanmış mıdır? Yani bunu bugün için söylemek artık biraz bana acı veriyor. Biraz geç.
Geç.
Ama ben Boğaz'dan baktığım zaman Boğaz'ın sırtında irili ufaklı bir sürü güzel ya da çirkin, estetiği olan ya da olmayan yapıları görmek istemem. Yani dilerdim ki İstanbul'un gökdelen alanları Asya yakasında, Avrupa yakasında olsun. Ama tarihi İstanbul'da ve Boğaz'ın o kendi içindeki doğal silüetiyle, topografyasıyla yarışmayan, onu delip geçmeyen farklı alanlarda olsun. Ha tabii anlıyorum yani yüksek yapı olsun, yukarı doğru çıkalım, oradan kuş bakışı İstanbul Boğazı görelim, buradan rant teşekkür etsin, bir ekonomik büyüklük ortaya çıksın, hareketlilik, dinamizm ortaya çıksın. Bunlar belki kendi için doğru ama İstanbul'da bir tane, dünyada başka bir benzeri yok. Yani çok dikkat etmek lazım İstanbul'a, hala da etmek lazım.
Bir de tabii dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de deprem.
Tabii.
Yani bu binalar elbet son zamanlarda çoğu akıllı bina olarak yapılıyor ama ne kadar akıllı bu binalar? Özellikle mesela deprem anında tahliye için tahliyeye uygun mu veya sığınaklar Var mı? Bunları da konuşmak, bunları da tartışmak lazım, öyle değil mi?
Bu binalar deprem açısından güvenli mi sorusunun cevabı teknolojik açıdan evet. Bu deprem hatları üzerinde, fay hatlarına yakın yerlerde yüksek yapılar yapılabilir mi? Bunun da cevabı evet. En tipik örneği Tokyo. Tokyo'da da yüksek binalar var ama onlar da mesela teknolojik kapasitesi had safhada olmasına rağmen Japonlar da mesela Tokyo'da yaptıkları en yüksek bina 50-50 küsür katlarda. Shinjuku bölgesinde, oranın merkezi iş alanı. Yokohama'da sadece bir 70 katlı bina görmüştüm. Dünyanın en hızlı asansörü vardı o dönemde 1997'de. Ama Japonya depremin en yoğun yaşandığı yer ve yüksek binalar var. Daha da ötesi Los Angeles ve San Francisco Amerika'da. San Andreas fay hattının çok yakınında. Orada da yine yüksek katlı, yani 60, 70, 80 katlı binaları görmek mümkün. Mümkün mertebe fay hattını belirleyerek, onu da belli bir mesafe uzağında kalarak binalara da özel bir takım teknolojik unsurları ilave ederek temel zemin mekaniği açısından şok yutucuları alarak binaya yerleştirerek deprem dalgalarını ve deprem tesirini minimize ederek yüksek bina yapmak mümkün. Bu açıdan sıkıntı yok. Ama sizin sorunuz başka bir şey. Tahliye, yangın anında oradan uzaklaşma, yangın söndürme sistemleri, işte Fulya'da ismi lazım olmayan bir gökdelende bir şey yaşandı.
Ne yaşadık gördük.
Gördük ne olduğunu. Yani şakası yok yüksek binaların. Evet, belki bir yönüyle estetik geliyor. Silüetin içinden çıkıp giden bir yükseklik, oradan dünyaya kuş bakışı bakmak, bir takım duygularımızı yaşamak ve tatmin etmek belki bu anlamda güzel olabilir ama riskleri de bir o kadar mevcut ve dikkatli olmakla ve tedbir almak zorunda.
Peki bu trend böyle devam edecek mi sizce? Yani nasıl görüyorsunuz?
İstanbul nüfusu eğer artmaya devam edecekse bu ister istemez kaçınılmaz hale devam edecek. Ama yani İstanbul'un nüfusu da bundan daha öteye artmalı mı? Bence hayır. İstanbul bulunduğu konum itibariyle, sahip olduğu az önce bahsettiğim yüz ölçümü itibariyle bundan daha ötesine çıkmamalı, olmamalı. Yoksa içinden çıkılmaz, yaşanmaz bir kent haline döner. Şimdi metro yatırımlarının tamamlanmasına çalışılıyor. Metro ciddi bir ulaşım alternatifi İstanbul'da. Özellikle tamamlanmakta olan Marmaray projesi ki daha devam ediyor önemli kısmı. Yapılmış olan Haliç Demiryolu metro köprüsünün tamamlanması, Yeni Kapı'nın Sarıyer'e Hacı Osman'a bağlanması Maslak Levent üzerinden. Bunlar hepsi güzel projeler. Yani ulaşım açısından bir alternatif, en azından toplu ulaşım açısından alternatif sunuyor kentlilere, İstanbul'da yaşayanlara. Ama İstanbul'un nüfusunun artmaması lazım. Artacaksa da yüksek yapı yapmak kaçınılmaz hale gelir. Bunun da önüne geçilmez.
Peki biraz da fiyatlardan bahsedelim. Hani gökdelenlerde kiralar ne kadar, satılık daireler ne kadar? Oradan biraz konut sektörüne de geçebiliriz artık ufak ufak.
Genel olarak fiyatlar ne noktada?
Gökdelenleri 100 metre ve üstü ya da 30 kat ve üstü gibi düşünürsek, bunun her zaman olduğu gibi gayrimenkul sektörünün klasik motosu konum, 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 lokasyon, lokasyon, lokasyon. Evet. Öyle bakınca gökdeleninizin nerede olduğu da bağlı olarak fiyatlar 5.000 dolarla 8.000 dolar, 9.000 dolar arasında farklı metrekare bazında farklılıklar gösterebiliyor. Ama
Mesela bu Levent Maslak hattında en fazla metrekaresi en yüksek olan.
talep etmenin sonu yok. İsim vermeyeceğim iki projede 12 bin, 13 bin, 14 bin dolar bölü metrekare fiyatlar zorlandı. Ama bence o projelerin pazarlanmasında ve satışında hata yapıldı. Ortalama rakam ne derseniz 7 bin, 7500 dolar bölü metrekare fiyatları konuşmak mümkün. İş merkezleri ise 7 bin ila 10 bin dolar bölü metrekare, ofis binaları ise belki bunları söylemek mümkün Levent için. Maslak biraz daha aşağıda tabii. Maslak'ın fiyatları bu değil. Levent ayrı bir yer. Ama yüksek bina dediğiniz bina eğer Beylikdüzü'ndeyse orada da bir sürü yüksek yapılar var artık, 30 katlar, 35 katlar. Orada satış rakamları konutlarda daha yeni 2000 barajını, 2000 TL bölü metrekare barajını geçti. Uzun zaman 1500-1600 TL bölü metrekareler, şimdi 2000, 2300, 2400 TL bölü metrekareler konuşuluyor. Dolayısıyla gökdelen aslında maliyetli bir yapı tabii. Yükseldikçe yapı maliyetine olumsuz katkıları oluyor. Bunlar yadsınamaz. Ama gene konuma bağlı olarak da satış rakamları farklılıklar gösteriyor.
Peki biraz konut sektöründen bahsedelim. Mayıs'ta yılın en yüksek satış rakamına ulaşılmıştı.
Evet.
Haziran nasıl? Veriler neyi gösteriyor? Artı canlanmayı ne zaman bekliyorsunuz?
Haziran'la ilgili veriler henüz daha tam açıklanmadı ama sektörden takip ettiğimiz kadarıyla geçen seneden ortalama %7-8 aşağıda olacak şekilde konut satışlarında bir göreceli azalma var. Ama burada şunu da gözden uzak tutmamak lazım. Türkiye bir seçim süreci yaşadı. Seçimler her zaman beklentiyi de beraberinde getiriyor, doğuruyor. İster istemez bir beklentiye giriliyor. Dolayısıyla o %7'lik dalgalanma, küçülme çok da anlamlı değil bana sorarsanız. Yani yıl içinde, yılın sonuna doğru bunu kapatıp üzerine bile, geçen sene satışların üzerine bile çıkabilir. Geçen sene mesela rakam 1 milyon 150 bin konuta çıkmıştı. Birinci ve ikinci el toplam olmak üzere Türkiye genelinde konut satışları. Bu sene de yine 1 milyondan aşağı olmayacak bir rakamın gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Üzerine de çıkabilir. Biraz kredili konut satışlarında ilk çeyrek itibariyle daralma söz konusuydu. Özellikle Şubat ayında faiz oranlarındaki artış, gelişen piyasa ekonomilerinde yaşanan faiz artışı, Türkiye'nin de bundan olumsuz etkilenmesi vesaire. Bunları dikkate aldığımızda konut kredileri aylık bazda 0,75-0,80'lerden 1.1, 1.15'lere kadar, 1.2'lere kadar çıkmıştı. Aslında bundan 5-6 sene öncenin konut kredi faiz oranlarıyla mukayese ettiğimizde bunlar son derece ehven rakamlar, oranlar. Düşünün ki 3,5'lardan aylık bazda %3,5'lardan, %3'lerden, %2,5'lardan Türkiye konut piyasası, konut finansman piyasası buralara geldi. Ama şimdi yine faizlerin aşağı doğru seyretmeye başlamasıyla Merkez Bankası'nın faiz indirimi neticesi konut kredilerinin 0.9-0.95 bandında aylık bazda TL bazında seyrettiğini görüyoruz. Bunun piyasaya bir hareketlilik getireceği kesin. Genelde konuştuğumuz firma yetkilisi arkadaşlarla, gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren firmalarla gördüğümüz kadarıyla yani satışlar tatminkar. Hala yabancı ilgisi de devam ediyor. Ama geçen seneden daha mı iyi? Değil ama benzer bir şey var, trend var.
Çok da kötü bitmeyecek yani.
Değil.
Son olarak şunu da sorayım. Merkez Bankası'nın toplantısı var önümüzdeki hafta. Ne bekliyor sektör? İndirim bekliyor mu?
Biz ekonominin küresel olduğunu kabul ediyor muyuz? Böyle bir realite var mı dünyada?
Tabii ki.
Biz istesek de istemesek de bizim dışımızda oyunun kurucuları var mı? Var. Gelişen piyasalar diye kimilerinin BRIC diye başladı. Sonra işte kırılgan beşli, yok kırılgan yedili falan deyip ama netice itibariyle bir gelişen piyasa ekonomisi var mı? Ve finans da giderek özellikle FED kararlarından sonra dünyada finansman bulma giderek 2000'li yılların başına zıt olarak, ters olarak zorlaşıyor mu? Bütün bu gerçeklerin ışığında Türkiye ne yapacaktı gelişen piyasa ekonomilerinden pozitif yönde bu anlamda ayrışacak? Yani sizin rekabetçi yapınızı sürdürmeniz için, sürdürebilmeniz için gelişen piyasa ekonomilerine dönüp ne yaptığını, paranın gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru olan hareketini öngörüp ona göre tavır almanız lazım. Bu anlamda ben Merkez Bankası'nın gereğini yaptığına ve yapacağına inanıyorum. Geçmişte yükseltmesi gerekiyordu. Yükseltti. Yükseltmemesinin bedeli Türkiye dolar TL kurunda 2.4, Euro'da 3.4, 3.5 kurlarını görerek yaşadı. Bir parça gecikti. Sonrasında tedbir alınınca da kurlar baş aşağı indi. Dolayısıyla ama şimdi biraz daha sular duruluyor. Fed'in ne yapmak istediği ya da neyi yapıp neyi yapamayacağı anlaşıldıkça para arzının ya da gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru olan para akışının zannedildiği kadar korkutucu boyutta olmayacağı, gelişen piyasa ekonomilerine ilginin devam edeceği, gelişen piyasa ekonomilerinin ekonomide hala bir sürükleyici rol üstleneceği anlaşıldıkça Faiz oranları aşağı doğru inmeye başladı. Merkez Bankası da buna bağlı olarak indirdi. Bundan daha öteye indirebilir mi? İndirebilir ama birdenbire indirmesinin para piyasaları üzerinde, sermaye piyasaları üzerinde olumsuz tesirlerini öngörerek bunu aşamalı, kademeli bir şekilde yapmasının yararlı olacağına inanıyorum, kişisel görüşüm.
Peki, çok teşekkürler bize katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Haluk Sur, Cushman & Wakefield Yönetim Kurulu Başkanı'yla İstanbul'da gökdelenleri masaya yatırdık.
Sağ olun.
Yayınımız Piyasa Ekranı ve İnce Özbek Özkasnak'la devam edecek.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.